Herkese merhabalar. Ee, sayfa yirmi dört, yirmi beş. Before you listen, dinlemeden önce answer. Bu soruya cevap verin. Can you find places easily by looking at the map? At a map. Mekanları haritada kolayca bulabiliyor musunuz? Bakalım mekanlara. Shopping mall, alışveriş merkezi. Okay. Souvenir shop. Souvenir shop, hediye dükkanı. Hediye falan alıyoruz birisine. Ona souvenir diyoruz. Souvenir. Bakery, fırın. Barber shop, berber dükkanı. Kuaför. Library, kütüphane. Toy shop, oyuncak dükkanı. School, okul. Grocery, neydi grocery? Manav, doğru. Bank, bookshop. Pharmacy neydi? Pharmacy. Evet, eczane, aferin. Sokaklarımızda Yellow Street, Blue Street, Orange Street, Green Street. Dördüncü etkinlikte söylemiş. Listen and find the restaurant. Restoranı bulun. Health Club, sağlık kulübünü and cinema. Bu üç taneni bulacağız. Bunları haritada yazmamış. Ee, dinleyelim, adresleri takip edelim. Bu mekanları bulup isimlerini üzerlerine yazacağız. Dinleyelim birlikte.
Four,
Listen and find the restaurant, the health club and the cinema on the map.
Buradan başlayacağız.
one,
Excuse me, how can I get to the restaurant?
Go straight on. Take the second street on the right. It is on the left between the bakery and the barber shop.
Thank you very much.
You are welcome.
Bundan bunun arasında oldu.
two,
İkini dinlemeden önce burası restoran oldu da. Res restoran burası. Bu da girişidir restoranın kapısının. Okey. İkincisinde çocuk souvenir shop. Hediye dükkanının önünde burada. Adres alıp bakalım bu nereye gidecek. Kalemin rengini de değiştireyim.
Alo.
Hello?
Hi, Jim. It's Sarah. I'm sorry I'm late, but I can't find the way to the health club. How can I go there?
Hi, Sarah. Where are you now?
I'm at the souvenir shop.
Hı?
Okay, it's very close. Go straight on Orange Street. Turn left into Green Street. It's on the right.
Okay, thank you, Jim. See you in five minutes.
Not at all, Sarah.
Burası Health Club oldu.
Three. Hello?
Hi, Mum.
Hi, dear. Where are you?
I'm at the library.
Burada.
Library?
Yes, the library. I must borrow some books. Then I want to go to the cinema, but I don't know where it is. Where is the cinema, Mum?
It's on Blue Street.
Hı.
How can I get to Blue Street?
Turn right and go straight on Green Street. Turn right into Yellow Street. Go straight on. Turn right. It is Blue Street. The cinema is on the left.
Thanks, Mum. Bye.
Take care, dear. Bye.
Okay. Bu da göstermemiş ama sinema adresi bura oldu. Sinema. Çok tuhaf ya. Niye haritada sinema binasını göstermemiş? Neyse. Okay. Exercise five. Ah, bu bunun dinleme metnini okuyalım. Unutmuştum ha. Evet, dinleme metnimiz. Excuse me, affedersiniz. How can I get to the restaurant? Restorana nasıl gidebilirim? Go straight on, ileriye git. Take the second street on the right. Sağdaki ikinci sokağa git. It's on the left, solda, between the bakery, fırının and the barber shop ve berber dükkanının ortasında, arasında, between. Thank you very much. Çok teşekkür ederim. You're welcome. Rica ederim. Ne demek? İkinci diyalogda hello. Hi Jim, it's Sarah. Merhaba Jim, bu Sarah. I'm sorry, I'm late. Geç kaldım, but I can't find the way to the health club. Ama sağlık kulübünün yolunu bulamıyorum. Find bulmak, way yol. How can I go there? How can I go to there? Oraya nasıl gidebilirim? Hi Sarah, where are you now? Şu an neredesin tam olarak? I'm at the souvenir shop. Hediye dükkanının önündeyim. Okay, it's very close. Close, yakın. Çok yakındı.
Go straight on Orange Street. Ee, turuncu renk sok sokağa ileri git. Sokağın ismini öyle koymuşlar. Turn left into Green Street. Yeşil sokağa sola dön. It's on the right. Sağ taraftadır. Hmm, sağlık kulübü. Sara da diyor, okay, thank you Jim. See you in five minutes. beş dakika içerisinde görüşürüz. Not at all Sarah. Sorun değil Sara. Üçüncü diyalogda hello annesi diyor. Merhabalar. Hi mom. Hi dear. Merhaba tatlım. Merhaba canım. Where are you? Kızım neredesin? I am at the library. Kütüphanenin önündeyim. Library. Yes, the library. I must borrow some books. Birkaç kitap ödünç almalıyım. Borrow ödünç almak. Must da zorunda olmak. Birkaç kitap ödünç almak zorundayım. Then I want to go to the cinema. Sonra sinemaya gitmek istiyorum. But I don't know where it is. Ama bilmiyorum nerede olduğunu. Where is the cinema, mom? Anne, sinema nerede? Annesi de diyor, it's on Blue Street. Mavi sokakta. How can I uh, get to the Blue Street? Nasıl oraya gidebilirim? Turn right and go straight on Green Street. Sağa dön. Yeşil sokağa dön. Turn into right into Yellow Street. Sağa dön, sarı sokağa. Go straight on, dümdüz ileriye git, devam et. Turn right, sağa dön. It is Blue Street. Şu an mavi sokağa geldin. The cinema is on the left. Sinema sol taraftadır. Thanks mom, bye. Take care, kendine iyi bak. Dear, yavrum, tatlım, bye. Oh, yoruldum, çok uzunuymuş. Bir kere de diyalogları dinleyelim. Kendileri okusunlar. Ne dersiniz? Practice makes perfect. Pratik mükemmelleştirir. Dinleyelim gençler.
Four,
Listen and find the restaurant, the health club and the cinema on the map.
Okay.
one,
Excuse me, how can I get to the restaurant?
Go straight on. Take the second street on the right. It is on the left between the bakery and the barber shop.
Thank you very much.
You are welcome.
Hı hı.
two.
Hello?
Hi, Jim. It's Sarah. I'm sorry I'm late, but I can't find the way to the health club. How can I go there?
Hi, Sarah. Where are you now?
I'm at the souvenir shop.
Hı-hı.
Okay, it's very close. Go straight on Orange Street. Turn left into Green Street. It's on the right.
Okay.
Okay, thank you, Jim. See you in five minutes.
Not at all, Sarah.
Three,
Hello?
Hi, Mum.
Hi, dear. Where are you?
I'm at the library.
Library?
Yes, the library. I must borrow some books. Then I want to go to the cinema, but I don't know where it is. Where is the cinema, Mum?
It's on Blue Street.
How can I get to Blue Street?
Turn right and go straight on Green Street. Turn right into Yellow Street. Go straight on. Turn right. It is Blue Street. The cinema is on the left.
Thanks, Mum. Bye.
Take care, dear. Bye.
Bye. Take care. Kendine iyi bak. Okay. Let's go back to our book. Kitabımıza geri dönelim. Bu kısmı yaptık. Beşinci etkinlikte söylemiş. Work in pairs. Arkadaşlarınızla çalışın. Ask the directions of a place in part four and answer. Mesela buradan bir tane dükkanı ya mağazanı ya bir yeri seçin. Oranı sorun. Sonra oraya adres verin. You are at the starting point. Adresi de buradan başlayın. Tamam. Örnek olarak mesela soruyoruz. Where is the Where is the bank? Banka nerede? Adres verirsem böyle adres vereceğim daha. The bank is on Yellow Street. Burada olsak ilk söyleyeceğim biraz ileri git. Sonra sağa dön. Devam et. İleri git. Sonra sola dön.
Bu tarafa. Banka sol taraftadır. İngilizce söyleyeyim onu. Excuse me, where is the bank? The bank is uh, very close. Çok yakında. Go straight ahead. Turn right into Blue Street. Go straight ahead. Go past Yellow Street. Sarı sokağa da geç. And the bank is opposite the park. On the left. Parkın karşısında sol tarafta. It's a very big building. Çok kocaman bir binadır. Böyle örnek olsun. Aşağıda da bir tane example yazıp, örnek yazıp. Excuse me, how can I get to the cinema? Affedersiniz, sinemaya nasıl gidebilirim? Sinema neredeydi? Burasıydı, değil mi? Go straight ahead. Devam et. Turn right, sağa dön. It is opposite the grocery. Ay, yanlış gittim. Go straight, çok gittim. Turn right, sağa dön. It's opposite the grocery. Burası manav ya. Grocery'nin karşısında. Ya bu harita çok tuhaf bir haritadı. Sinema buradaymış. Allah'ım. Turn right, it's opposite the grocery. Grocery manav mı? Yes, grocery. Okay. Geçelim bu sayfanı. Çok yorucu oldu. Find and say the differences between the pictures. Ha, burası eğlenceli. Ee, bu iki tane fotoğrafın farkları var. Mesela burada park var, görüyorsunuz. Burada futbol field var. Futbol sahası var. Örnek yazıp there is a park opposite the school in the first picture. Birinci picture'da, fotoğrafta there is a park, vardır bir park, opposite the school, okulun karşısında. But in the second picture, ikincisinde uh, there is a football field opposite the school. Okay? Da farklı bir şeyler var mı burada acaba? Var arkadaşlar. Burada shoe store yazmış. Ayakkabı dükkanı. Ama bu fotoğrafta bookshop'tı. Burası car park bu taraftadır. Burada da car park bu taraftadır. Farklarını söylesek nasıl söyleyelim?
There in picture one, birinci fotoğrafta, there is a shoe store opposite the market. Marketin karşısında. But in this picture there is a bookshop next to the park. Parkın yanında bir tane bookshop. Farklı farklı şeyleri söyleyebiliriz. Mesela burada pharmacy var. Pharmacy burada tiyatroyla hastanenin arasında burası. Ama burada restoranla hastanenin arasında. Söylesem söylerim. In picture one, the pharmacy is between theater and hospital. In picture two, pharmacy is between restaurant and hospital. Böyle farklı farklı şeyler. Bir tanesini de siz seçin, söyleyin. Mesela burada market var. Burasında. Burasında shoe store var. Söyleyin, kafe ile bankanın arasında shoe store var burada ama burada market var. Bunu cümle kurun. Aynı bu kuracağız bak. There is a there, there is a market between between cafe and bank in picture one, birinci fotoğrafta. But in picture two, there is a shoe store between cafe and bank. Onların arasında. Um, it is not very interesting exercise. Ben sandım çok eğlenceli etkinlikti. O kadar da eğlenceli değilmiş. Neyse, kendimizi yormayalım. Ee, bu derste bu kadar. Bir sonraki derste sayfa yirmi altı ile yirmi yedini çalışırız. Take care of yourself. Kendinize iyi bakın. See you. Bye bye.